Aferin size. Aferin. <laughs> Beyaz geldi buraya. Aferin. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim yavrucuğuma. Aferin size. Özellikle aferin sana. Sen de bile kapak ol, tamam mı? Kapak fotoğrafı. Oldu mu benim cici gutkum? Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun herkese. Arkadaşlar, oyun kuşları çıkardım yine. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İki erkeği çıkarmışım. Beyazla Şeytan Tepe, bu beyaz. Öbürü Şeytan Tepe. Arkadaşlar, aç bıraktım ki e, ölmesinler diye. Taklayı açıp geldikten sonra mükafatlarını vereceğim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü sonuçta onlar da bir can taşıyor.
Bu ağaç musallat olmuş bir başımıza ya. Baba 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 baba. Martıları görüyor musunuz arkadaşlar? Şu martılar da atmaca gibi kuşları yiyor yani, hangi tür kuş olursa olsun. Ben konuşmayayım, susayım, bunlar konuşsun arkadaşlar. O yüzden fazla konuşmak istemiyorum. Sadece arada bir konuşurum yani. Hani bir söz var ya diyor, susma gönlüm sen söyle. Ben de diyorum sus gönlüm kuşların söylesin. Güzel bir duygu değil mi? Muhammed burada yok tabii yine. Okulda. Onun yerine ben uçuruyorum. Arkadaşlar acaba teke mi uçursam iyi midir, ikili üçlü mü? Teke uçurduğumda daha güzel uçuyorlar. Daha güzel takla açıyorlar. Sizce nasıl uçurayım? Sizlerden fikir istiyorum arkadaşlar. Ben kuşçuluk yapmadığım için bilmiyorum. Ta eski zamanlarda yapmıştım. O da unuttum yani, çocuktum o zaman. Şimdi bilmiyorum yani. Fikir verseniz güzel olur arkadaşlar.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. <coughs> Şu an ben bunları indirmesem var ya, saatlerce uçarlar. Tabii ki limit veremem. Sonuçta kuştur ama kuşları bildiğim için uzun süreli uçacaklarından eminim yani. Yani arkadaşlar şu beyaz olan kuşlarımın yavrusu. Onu ben yetiştirdim. Kardeşi kaçtı ama nereye kayboldu bilmiyorum. Gerçekten bizim hemen şu yan komşunun oraya indiler ikisi. Bu geldi, öbürü gelmedi. Yani dişisi gelmedi, erkeği geldi. Demek ki kısmet buymuş. Öbürü kısmet değilmiş. Büyüttük. Uçurduk. Taklaya da girmişti. Ve sonrası bize ihanet ederek kaçtı gitti. Onun canı sağ olsun da ölmesin de nereye giderse gitsin. Nerede yaşantısını sürdürüyorsa orada da yapsın. Sonuçta onlar da karar veriyor kendi yaşantılarına. Onların yaşantılarına kararı biz veremeyiz arkadaşlar. Biz sadece bir çoban gibiyiz. Onlar da koyun gibi dersem yalan olur. Tabii ki kuşları bizler eğitiyoruz. Bir tanesi yoruldu. Şeytan tepe yoruldu bu. Bu şeytan tepe beyaz değil de öbürü bazen şu antene konuyor. Arkadaşlar şimdi şu güzelimi erkeği uçuracağım. Olacak üç, üçlü erkek. Bak size söyleyeyim. Tek başımayım. Bak kanadı daha yeni çıkıyor. Bu daha takla açmıyor ama Ama açacak. Gördünüz arkadaşlar öbürü nasıl açıyor. O şeytan tepe beyaz. Bunu gördüler, daha <laughs> güzel takla açtılar. <laughs> O da daha sırt atıyor arkadaşlar. Bunlarla uçsa açar. Gördünüz, daha sırt atacak şimdi, görürsünüz. Yani daha takla açmıyor. Çünkü o da daha yavru. Daha en baş gördünüz arkadaşlar, sırt atıyor. Üç erkek bir yana, yan yanda. Şu tarafa geleyim arkadaşlar. Daha güzel olur. Heh. Şurada daha güzel net çekebilirim. Nereye gitsem bir ağaç önüme çıkıyor yani. Evet. Hadi bakalım beyazım. Aferin sana. Aferin. Hedefe gelip at. En sevdiğim kuş. Böyle. Aferin benim oğullarıma. Aferin size. Sizi veren Allah'a kurban olayım. Arkadaşlar hani dedim ya takla açmıyor. O da çekimci yani. Kartal gibi uçuyor.
La kusura bakmayın arkadaşlar, bazen yanlış çekim olabilir çünkü başım döndü. Onlar döndükçe ben de dönüyorum. Evet. İnmeye çalışıyorlar. Hayır. Oraya inmek yok. Arkadaşlar dur ben öbür kuşu çıkarayım, onlar buraya insin. Yoruldular. Şu beyazı çıkarayım.